Merhaba hanımlar, Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere şahane bir tığ oyası yapımıyla geldim hanımlar. Benim de severek kullandığım, yıllar önce kendime de yapmıştım. Çok güzel bir oya modeli. Umarım sizler de beğenirsiniz. İsterseniz oyamızın yapım aşamasına geçebiliriz. Evet hanımlar, ben birkaç çiçek yaptım. Burada da gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık bir model. Şimdi yapımına geçebiliriz. Evet, ipimizi yazmamıza sabitliyoruz. Bir zincir çektik. Buraya bir tane örümcek yapıyoruz. bir, iki mil başı alıyoruz. bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dördüncü tığ battısının içerisine batıyoruz. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptık. Bir zincir çekiyoruz hanımlar. Sık iğne yaparak aşağıya iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, evet yedi tane sık iğne yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Bakın geri dönüyoruz. Burada yaptığımız trabzanın, yani ilk başta yaptığımız sık iğneye batıyoruz hanımlar. Evet, kapattık. Yine bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Bakın burada altı zincirimiz vardı. altı zincirimizin altından batıp çıkıyoruz ve kapatıyoruz. Yine buraya yedi adet sık iğne yapıyoruz hanımlar. Evet, yedinci sık iğnemizi de yaptık. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Yine dönüyoruz. Bakın ilk başta yaptığımız sık iğnenin içerisine batıyoruz. Evet hanımlar, burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Evet, çektiğimiz, az önce çektiğimiz altı zincirin altından giriyoruz ve kapatıyoruz. Burada bir yuva yaptık. Çiçeklerimizi bu yuvaya yapacağız. Evet, iki, üç, dört, beş, altı ve yine yedinci sık iğnemizi de yaptık hanımlar. Bakın bu şekilde oyamızın yeşili oluşmaya devam ediyor. Bir zincir çekiyoruz. Buraya bir örümcek yapıyorum.
Ve bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dördüncü tığ battısının içerisine batıyoruz. Evet, aynı işlemi tekrarlıyoruz hanımlar. Buraya bir örümcek yapıyoruz. bir, iki mil başı alıyoruz. Yani milimizi ipimize doluyoruz. bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dördüncü tığ battısının içerisine batıyoruz. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. Evet, bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne ile yaptığımız trabzanın aşağıya iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Bakın dönüyoruz hanımlar. Yaptığımız ilk başta hani bir zincir çekip bir sık iğne yapıyoruz ya, o sık iğnenin içerisine batıyoruz. Evet, yine bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Bakın altı zincir çektiğimiz zincirin altından girip kapatıyoruz. Yine buraya da yedi adet sık iğne yapıyoruz hanımlar. üç, dört, beş, altı ve yedinci sık iğnemizi de yaptık. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. En başta yaptığımız sık iğnenin içerisine batıyoruz. Evet, burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Çünkü çiçekleri yapabilmek için buraya bir yuva oluşturuyoruz hanımlar. Çektiğimiz altı zincirin altından giriyoruz, kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci sık iğnemizi de yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Ben hanımlar örümcek yapmadan önce bir zincir çekiyorum ki örümceğim daha düzenli ve muntazam dursun. Yine bir örümcek yapıyoruz. bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dördüncü tığ battımızın içerisine batıyoruz. Evet hanımlar, oyamızın yeşili bu şekilde yapılıyor. Bakın gayet güzel, gayet muntazam oldu. İsterseniz şimdi çiçeklerin yapımına da geçebiliriz hanımlar. Evet hanımlar, şimdi çiçek yapımına başlayabiliriz. İpimizi milimize sabitledik. Bakın az önce hani yeşili yaparken en üstte bir yuva yapmıştık. Yuvanın içerisine giriyoruz ve sabitliyoruz. Evet, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. iki mil başı alıyoruz. Aynı yuvanın içerisine batıyoruz. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın yaptığımız trabzanın altından girip çekiyorum ve kapatıyorum. Buraya bir tomurcuk yapmış olduk hanımlar. bir, iki, pardon. Evet, iki tane mil başı alıyoruz. Aynı tomurcuğun içerisine batıp bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan daha yaptık. Evet hanımlar, beş zincir çekiyoruz ve kapatıyoruz. bir, iki mil başı alıyoruz. Yaptığımız, bakın hanımlar, tomurcuk zaten burada yuva belirli. Yuvanın içerisine batıyoruz. İpimizi altından aldık. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. üç, dört, beş zincir çektik. Yaptığımız bakın trabzanın altından giriyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik ve aşağıya yuvanın içerisine indik. Çiçeğimizin ilk kanadı bakın bu şekilde olmuş oldu hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Milimizi ipimizi iki kez doladık. Yuvanın içerisine battık. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Trabzanın arkasından dolanıyoruz ve kapatıyoruz. Yine iki kez milimizi ipimize doluyoruz. Yuvamızın içerisine batıyoruz. bir, iki, üç zincir, üç defa da çekerek bir trabzan oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Milimizle ipimizi altından dolanıp kapatıyoruz. bir, iki mil başı aldık. Hep aynı taktik hanımlar. Gerçekten çok şık, çok zarif bir model oluyor. beş zincirimizi çektik. Trabzanımızın altından dolandık ve kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Yaptığımız yuvanın içerisine battık. Bakın bu şekilde ilk çiçeğimizin ikinci kanadı daha tamamlandı. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. iki mil başı alıp yuvanın içerisine giriyoruz. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan oluşturduk. beş zincir çektik. Trabzanımızın altından girip kapattık ve tomurcuğumuz oluştu. Milimizi ipimizi iki kez doladık. bir, iki, üç defa da çekerek bir trabzan oluşturduk. beş zincir çektik. Trabzanımızın altından dolandık ve kapattık. Yine iki kez mil baş aldık. Evet, yuvaya battık. bir, iki, üç defa da çekerek bir trabzan oluşturduk. Evet, beş zincir çektik. Trabzanımızın altından dolanıp kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz ve ilk battığımız yuvaya batarak kapatıyoruz hanımlar. Bu şekilde bakın.
Bu şekilde çiçeğimiz oluşmuş oldu hanımlar. İsterseniz bir çiçekle daha gösterelim. Tam olarak anlamış olalım hanımlar. İkinci çiçeğimizi de birlikte yapalım hanımlar. Zaten modelimizi öğrenmiş oluyoruz. İpimizi milimizi sabitledik. Yeşilde yaptığımız beş zincir çekerek yaptığımız yuvanın içerisine giriyoruz. Altından geçip kapatıyoruz ve ipimizi buraya sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Milimizi ipimize iki kez doluyoruz başını. Yaptığımız yuvanın içerisine girip bir, iki, üç defa da çekerek bir trabzan oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik ve kapattık. Yine milimizi ipimize iki kez doladık. Yuvaya giriyoruz. bir, iki, üç defa da çekerek bir trabzan oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Evet, altından girip kapatıyoruz. İkinci bir tomurcuk oluşturduk. Milimizin başına ipimizi iki kez doluyoruz. Yuvaya giriyoruz. bir, iki, üç defa da çekerek bir trabzan oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Bakın trabzanımızın altından giriyoruz. İpimizi aldık ve kapatıyoruz. Tomurcuk yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik ve yuvamıza girdik. Çiçeğimizin ip, ilk yaprağı oluşmuş oldu hanımlar. Ee, gerçekten hem yeşiliyle hem çiçeğiyle yapımı çok kolay. Gösteriş olarak da çok güzel, çok zarif bir model hanımlar. Beğeneceğinizi umut ediyorum. Gerçekten hem kendi kullanacağınız yazmalara hem kızlarınızın çeyizine, dışarı yapanlar için de gerçekten çok fazla sipariş alabileceğiniz yapımıyla kolay, gösterişli bir model. Evet hanımlar, ben burada yaptığımız yaprağından üç tane yapıyoruz ve çiçeğimiz oluşuyor. Çiçeğimi tamamlayıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, milimizin başını ipimize iki kez doluyoruz. Yaptığımız yuvaya batıyoruz. bir, iki, üç defa da çektirip bir trabzan oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Trabzanımızın altından girip kapatıyoruz. Üçüncü bakın trabzanımızı ve üçüncü tomurcuğumuzu da yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. İlk battığımız yuvaya girip kapatıyoruz ve çiçeğimiz oluşmuş oluyor hanımlar. Gerçekten gösterişli, çok zarif, çok şık bir model. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde tamamlandı.
Çok güzel, çok zarif bir model oldu hanımlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve diğer videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.